Arkadaşlar, son zamanlarda özellikle bayanların kilo vermek için tercih ettiği ürünler arasında olan goji berry, diğer bir ismiyle olan kurt üzümünü nasıl kullanacağını tarif edeceğiz bugün sizlere. Öğünlerden yarım saat önce veya öğün arasında bir çorba kaşığı kadar, dolu dolu bir çorba kaşığı kadar tam 13 gram geliyor. 13 gramı sabah, öğlen, akşam, öğlen, yani yemekten yarım saat önce almanız kafi gelir. İsterseniz öğün arasında da tüketebilirsiniz. Toplamda günlük 35 gramı geçmemeye gayret edin. Eğer ki kuru bir şekilde yiyemem derseniz doğal haliyle bir demliğe gene 3 çorba kaşığı koyup çayını demleyip sabah, öğlen, akşam bir su bardağıyla da tüketebilirsiniz. Bu şekilde de tüketemem derseniz bir kase yoğurda katıp sabah, öğlen, akşam tekraren yiyebilirsiniz. Kullanımı bu kadar basittir. Sağlıcakla kalın.